T R T'de böyle yapabilirsin aslında.
Ha ha e, tabii ki yani kısmet.
T R T'de olsa ha olur, ha anlaşma.
Bir sürpriz var. Bir sürpriz var bakalım kısmet.
Çünkü senin hep iyidir ilişkilerin, hep çok şeydir.
E, tabii ki çok şükürler olsun. Biz oradan gelmeyiz.
Evet, T R T'den.
Zaten e, ben Kültür Bakanlığı zaten e, devam ediyorum.
Başka kanal yoktu ki hayatım zaten. Her şey dedim ya sana, bütün şarkılarımız oraya gider, oradan döner. Hep öyle.
Ya evet.
Hep T R T'ydi hayatı herkesin.
Şeyi de analım Selahattin, rahmetli Nami Dilbaz'ı.
Evet. Ya Allah rahmet eylesin. Allah gani rahmet eylesin.
Bir adam vardı Nami Dilbaz diye, Yeşilçam'da. O şimdi biliyor diye onun adını geçiriyorum.
Deli gibiydi değil mi? Deli gibi miydi o ya?
Hatırlıyorsun değil mi?
Hatırlıyorum.
Her şeyi gören, halkın neyi istediğini bilen, herkesin tepesindeydi.
Aa, aynen öyle.
İşletmeciydi, Adana işletmecisi.
Evet.
İbrahim Tatlıses'le senelerce birlikte oldu. En güzel filmlerini ona yaptırdı. Evet. Halkın ne istediğini bilirdi. Yılmaz Güney'in rahmetlinin en yakın arkadaşıydı.
Çok iyi. Aynen öyle.
Hmm.
Evet.
O kadar önemli bir adamdı ki o öldü. Sinema büyük bir sekteye uğradı.
Sinema birden gitti.
Bak yalan mı?
Sinema birden gitti. Aynen öyle.
O kadar beyindi.
Allah kanı kanı rahmet eylesin. Yani mihenk taşıydı.
Gani gani rahmet eylesin. Yalan mı? Sen bilmez misin Nami
Hakikaten.
Ben çok, çok benim hiç samimiyetim.
Dilbaz'ı?
Ben sinema içinde çok
Ama duymuşsundur.
Tabii,
Çok.
duydum, gördüm de.
tabii, evet.
Çok önemliydi.
Hatta çok hırpani falan görünüşlü bir adamdı.
Tabii.
Ya ben
Evet, evet, evet.
Devam.
Kimse
bu mu dedim yani bir kere.
Böyle yapar.
Nami, he, aynen.
Böyle yapar.
Böyle bir şey yaptığı zaman buna inan, bil ki mutlaka güzel bir Rahman bir şey düşünüyor.
Devamlı şöyle yapar.
Ama gözünün içine baktığı zaman, baktığı eğer e, birisinden bir şeyler yani e, kafasına yazmışsa ondan bir şeylerin yani sanat konusundan e, inanmışsa kendi ilk önce kendine inanıyordu. Ondan sonra alıp onu istediği yere oturtturuyordu.
Emrah'ın filmini bulan,
Tabii.
İbrahim'e falan da değil mi?
zavallıları bulan, Emrah'ı getiren
Tabii.
İbrahim'e falan.
İbrahim'in, benim sinemada parlamamın tek şeyi, yarışmadan sonra beni en çok tutan insandı.
Tabii. Tabii.
Bütün filmlerde türkücülerle beni oynatırdı.
Allah rahmet eylesin.
Allah gani gani rahmet eylesin.
Evet. Evet. Pakistan'cığım bu arada